Yorumları almaya gideceğiz. Hem bu haftanın gündemini hem geçtiğimiz hafta neler yaşadık şöyle bir konuşacağız. İçeride satış dalgası ama Amerikan endekslerinde yükselişler. Peki bu hafta bizler neler bekliyoruz? Hem küreselde hem içeride stratejist Cüneyt Paksoy. Hoş geldiniz, kolay gelsin Cüneyt Bey.
Günaydın Gözde, iyi haftalar, iyi yayınlar, kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi özellikle doların güçlendiği bir tabloyu konuştuk. Çünkü faiz indirim beklentileri 50'den 25'e çekildi. Tarım dışı istihdam güçlü bir tabloyu ortaya koydu. ISM PMI verisi güçlü gelmişti. Enflasyon beklentilerinin üzerinde, dolayısıyla analistler ve uzmanlar dedi ki geçtiğimiz hafta FED sıkı para politikasını biraz daha yüksek bölgede tutmaya devam edebilir. Neler gördük hem dolar endeksinde hem bu hafta Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı var. ECB'den faiz indirim beklentileri dolar endeksinde %50'den fazla ağırlığı olan Euro tarafında direkt olarak etkileyecek ve acaba nasıl özetlemek gerekir hem geçtiğimiz haftayı hem bu haftadaki beklentileri?
Artık her hafta önemli sevgili Gözde, yılın sonuna doğru giderken, yani son 3 ayın rotasyonu içinde her hafta önemli ve haber akışlarında çok yakından takip etmemiz gereken bir dönemden geçiyoruz doğal olarak. Yani gelen veriler, özellikle tarım dışı istihdam datası ve ABD enflasyon verisi, Fed'in potansiyel yeni faiz indirim adımını 25 baz puana çekti. 50 baz puanla başlamıştı. Piyasa marjinal beklenti içindeydi. Ona cevap vermişti. Fakat ikinci kez bir 50 baz puanlık adım artık mevcut koşullarda kolay değil. Hatta Kasım ayında açıkçası 25 baz puan bekleniyor ama hemen seçime denk geldiği için toplantı, böyle bir belirsizlik ortamında Fed'in ne yapacağına dair kafa karışıklığı da var piyasada. Yani bir faiz indirimi bekleniyor ama son aya da bırakabilir bazı görüşlere göre, bazı okumalarda öyle notlar da gördüm. Onun için yavaş yavaş ABD tahvillerinde ve dolar endeksinde Fed'in dediğin gibi daha kontrollü, daha ılımlı, sıkı para politikasından hemen vazgeçmeyen ve enflasyonu öncelikleyen politikalarda devam etmesi mümkün gözüküyor. Zaten hani büyüme tarafında ve istihdam tarafında problem olmadıkça enflasyon odaklanmaları da bu işin kuralı ve dolar endeksi de bu bağlamda bir kez daha 103'lere geldi. Daha geçen haftalarda 100-101 bandı içindeyken hızlıca, yani bir 10 günlük süre içinde 103'lere gelmesi oldukça Önemli ve tabii bunun tamamı Fed'in faiz indirim sürecine bağlı değil. Bir miktar da güvenli liman olarak da görmek lazım dolar endeksinin bu hareketini, çünkü iki tane önemli artık önümüzde benchmark niteliğinde haber akışı var. Biri ABD seçimleri 6 Kasım, çok önemli. İkincisi de şu an senin de bahsettiğin maalesef her geçen gün tansiyonunu yükselten jeopolitik risk endeksi. Yani bu süreç bu şekilde devam ederse daha da yayılacak korkusu, daha geniş bölgelerde etkili olacak korkusu piyasalarda biraz daha yakından hissediliyor. Zaten merkez bankalarının da enflasyon net olarak hedeflerine varmadan sıkı para politikası sürecinden parasal genişleme sürecine bir anlamda daha ılımlı politikalara geçme sebebi de böyle okunmalı. Çünkü fiyat istikrarı önemli ama finansal istikrar böylesi durumlarda daha önemli. İşte iki önemli sebepten dolayı bir de Trump etkisi var. Kamuoyu yoklamalarında Kamala Harris ile Trump arasındaki hani oransal fark her an değişebiliyor ama şu an her iki tarafın da seçimi kazanma ihtimali var. Trump'ın da bir miktar daha dolar endeksi tarafında yukarı yönlü hareketi getirebileceği beklentisi de var okumalarda. Özetle 103.50 eğer aşılacak olursa sevgili Gözde bu hafta ve devamında açıkçası ki Avrupa Merkez Bankası toplantısı da var. Dediğin gibi orada ECB'den de faiz indirimi beklentisi çok net piyasalarda. Belki borsa tarafına veya emtia tarafına iyi gelebilir ama kur tarafında euroyu baskılar, doları euroya karşı güçlendirebilir. Bu da dolar endeksini bir miktar daha yukarı yönlü itebilir. Bu da tabii ilk etapta belki olumlu olacak fiyatlamaları ikinci etapta daha ılımlı hale getirebilir. O yüzden dolar endeksini takip etmeye devam ediyoruz. 102.50'nin altı daha güvenli bölge ama 103.50'nin üzeri 104'ler, 105'ler hatta daha üzeri potansiyellere getireceği için dolar endeksini yakından takip etmeye devam edeceğiz. Bir gözümüzde açıkçası tahvil getirilerinde olacak sevgili Gözde. Orada da ABD tahvillerinin tekrar 4'ler civarına geldiğini unutmadan hareket etmek gerekiyor açıkçası.
Şimdi buradan petrol ve altına da bir bakalım. Özellikle jeopolitik risk başlıklarında petroldeki ve altındaki hareketlilikleri konuşmuştuk. Çin'den hafta sonunda mali teşvik geldi ama miktar yok, zaman yok. Dolayısıyla piyasalarda soru işaretleri yine devam ediyor. Hem miktarın hem de zamanın Çin'den belirtilmemesi petrol fiyatlarındaki düşüşü beraberinde getirdi. Jeopolitik risk başlıklarının karşımızda olmasına rağmen. Ons altın tarafına baktığımızda ise özellikle 50 baz puanlık indirimin 25 baz puana kaymasına rağmen güçlü görünümün devam ettiğini görüyoruz. Haftaya bir miktar zayıf bir seyirle başlasa da neler beklemek lazım iki tarafta da?
Valla öncelikle petrolden başlarsak, çünkü 6 Kasım'a bir şey kalmadı. Ben 6 Kasım'dan sonra asıl petrol tarafında hikayenin çok enteresan seviyelere geleceğini düşünüyorum. Amerikan seçimlerine kadar petrolün belli bir dengede kalması gerekiyordu. Bu ABD için çok önemli idi ve bu yaşanıyor zaten. Yani bu kadar siyasal risk, jeopolitik risk, bu kadar genişlemeci adım, hatta Fed'in dahi rotasyon değişikliği, Avrupa Merkez Bankası'nın rotasyon değişikliği. Yani bu da bu arada Çin'in de bu genişlemeci süreci çok ironi haline geldi sevgili Gözde. Yani o kadar çok adım atıldı ama yetmiyor ve her seferinde yeni adımlar beklense piyasada Çin'e dair hani bakışı bir yandan yukarı yönlü teşvik ederken ama bir yandan da Çin'deki sürecin ne kadar risk taşıdığı anlamında da piyasaları tedirgin ediyor. Özellikle gayrimenkul sektörü dışında diğer reel sektörün de yani diğer sektörlerin de diyelim daha doğru ifade problem yaşama ihtimali %5'in altında büyüme sonrası Çin'i alternatif hale getiriyor global piyasalarda. Hem getiri anlamında hem risk anlamında. Onun için hani geçen haftalarda seninle konuştuğumuz gibi dolar yuana da bakmak zorunda kalacağımız bir döneme de girdik çok net bir şekilde. Ama petrol fiyatlaması niye önemli? Brent petrol, Amerikan ham petrolü tabii ikisi beraber ama biz Brent petrol üzerinden gidiyoruz daha çok bize de etkisi açısından. Normal şartlarda daha yukarıda bir petrol fiyatlaması oluşması beklenir bu kadar risk varken ve bu kadar yine de yapılmış adım varken Çin'den gelen Fed'in rotasyon değişimi, Avrupa Merkez Bankası'nın rotasyon değişimi ama dediğim gibi 6 Kasım'a kadar böyle gidecek gibi. Yine de tekniği hatırlamakta fayda var. 83 dolar geçilecek olursa önümüzdeki dönem, yani alçalan trend direnci geçilecek olursa, ortalamalar da orada kümelendi. Grafik net gösteriyor sevgili Gözde. Hareketin hızlanma ihtimali. Geçen hafta oradan döndük. O bölgeye geldik, oradan döndük. Eğer o bölge geçilirse, yani 80-83 dolar üzerinde fiyatlamalar başlarsa önce 87 dolar ara direnç, Fibo direnci, devamında 90-100 dolarlar potansiyeli. İşte bunu maalesef yılın son çeyreğinde ve yılın 2025'in ilk çeyreğinde çokça konuşmak zorunda kalabiliriz. Enflasyon hala yüksekken bizim için de önemli bir fiyatlama, Brent petrol fiyatlaması. Petrolü yakından takip edeceğiz. Emtia anlamında belki emtiaların yukarı gidişi ekonomilerin normalleşmesi adına iyi gözüküyor olsa da petrol hikayesiyle ayrışan bir grafik. Ons altına da gelince hani riskin fiyatlanması Aylardır, hatta birkaç yıldır belirttiğimiz o yukarı yönlü trendin devamını getiriyor, getirmeye de devam ediyor. Bir ara bir 3-4 yıllık sıkışma bölgesi yaşamıştık. Ons altında 2080 kırılana kadar, ondan sonra hareket çok hızlanır demiştik ve hedefler belirtmiştik. 2500'ler, devamında 2800'ler ve kademe kademe o hedeflere doğru ilerleyen bir ons altın grafiğimiz var sevgili Gözde. Ve hani bir yandan güvenli liman grafiği olarak fiyatlanıyor. Bir yandan işte potansiyel faiz indirim süreçlerinin getireceği o emtia gömleğini giyme efekti de fiyatların içinde. Ben çok uzun zamandır ons altında yukarı yönlü hareketin devam edeceğini söyleyen biri olarak bu grafiğe baktığımda hareket çok potansiyel. Geçen hafta 2600 demiştik seninle, tam oradan döndük. 2600 kırılmamalı kısa vadede. Tam oraya dokunarak yukarı yönlü tepki üretmeye devam etmişti. 2600 üzerinde kaldıkça, 2650 üzerinde kuvvet kazandıkça 2700, 2730'lar ilk bölge, devamında 2800'ler ara bölge ve önemli bir direnç. Oraya kadar potansiyelimiz var bu yıl için. Net söyleyeyim. Hatta önümüzdeki sene 3000 ve üzeri fiyatlamalar da var ama gelecek potansiyel düzeltmelerde ki şu hareketi de unutmayalım, beraber yükseliyor an itibariyle hem dolar endeksi hem ons altın bunu zaman zaman yaptığını da belirtmiştik. Ama yine de 2600 altında 2500-2550 bölgesi önemli bir destektir. Aynı zamanda alım bölgesidir. Trend desteği de 2450'lerdir, Fibo bölgesidir. Oralar kırılmadıkça yön yukarıdır. Geri çekilmeler alım fırsatıdır sevgili Gözde.